Yücel Hocam merhaba.
Merhaba, hoş gördük.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hocam şimdi bir sorum var. Biz çocuklara sınav senesinde tabii ki hep diyoruz ki çalışın çalışın ders çalışın. Ama bir yandan da bir sosyal hayat var. Gençler yaşamak istiyorlar. Hani ders çalışmayla sosyal hayatın dengesini nasıl kurmalılar?
Güzel bir soru. Ee, bilindiği üzere insan biyo, psiko, sosyal bir varlık. Dolayısıyla bir ötekiyle ilişki kurmak bizim için hayati bir öneme sahip. Ama sınav senesinde ders çalışmak da benzer bir şekilde hayati bir öneme sahip olmuş oluyor. Dolayısıyla dediğiniz gibi bunun dengeli oluyor olması çok çok önemli olacaktır. Nasıl çok önemli olacaktır? Hem ruh sağlığının iyi olmasını hem de öğrenme performansının iyi olmasını sağlayacak. Çünkü sosyalleşme araçları beslenme kaynaklarımızdan bir tanesi ve bundan mahrum olmamamız gerekiyor. Bunun dengeli olabilmesi için de kendilerine bir önem piramidi çizmelerini ve en üstte en önemsedikleri şeyi yazmaları. E, sınav sürecinde en önemsedikleri şey ne olması gerekiyor?
Ders çalışmak.
Evet, ders çalışmak olması gerekiyor.
Net.
Çünkü bu temel bir sorumluluk.
Hı hı.
Dolayısıyla önce sorumluluk, sonra eğlence. Dolayısıyla ders çalışmanın altına bir eğlence, bir sosyalleşme aracını koyarlarsa hem bunun dengeli olması mümkün olabilir hem de ders çalışma sorumluluğundan sonra sosyalleşme bir ödül olarak algılanabilir ve ödül mekanizması da bir sonraki davranışı pekiştireceği için plana dahil olmuş olur.
Hı hı.
Diğer önerim ise ve sosyalleşme aracı olarak bilindiği üzere sosyal medya dediğimiz bir gerçek var ve bunu sınav senesinde en aza indirmeye çalışsınlar. Mesela işte günde en fazla bir saat sosyal medya vakit ayırsınlar. Çünkü e, sosyal medya çok renkli, çok hızlı, çok hareket akışa sahip olduğu için orada serotonin gibi, dopamin gibi haz merkezini çalıştıracak, beynin haz merkezini çalıştıracak kimyasallar salgılatmaktadır. Dolayısıyla o haz merkezi çalışırken tekrar sorumluluk merkezine geçmek biraz zorlaştırabilir durumu. Dolayısıyla sosyal medyayı belki en sona bırakmaları, bütün sorumluluklarını e, bitirdikten sonraki sürece bırakmaları ve en fazla bir saat olacak şekilde ayarlamalarını tavsiye edebilir. Bu dengeyi sağlıyor. Bu denge sağlandığında, yani merkeze ders çalışmanın akabinde sosyalleşmenin ödül olmuş olduğu bir denge sınav süreci içerisinde onlara iyi gelecek.
Hocam zaten bir ders çalışmak, iki sosyal hayat, yani bu netleştirdik bunu.
Hı hı,
Ama bu da başka bir soruyu açtı hocam. Demek ki sosyal medyanın da belli alanları var.
hı hı,
Dijitali, fiziki hayatı var.
hı hı, hı hı,
Bunun da değerini aslında hangisinin daha önemli olduğunu sizinle yeniden konuşmamız gerekecek hocam.
hı. Tabii ki de.
Evet, teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.